İstanbul Beyoğlu'ndaki dükkanlarında kırk yılı aşkın süredir kovboy çizmeleri yapan Erhan ve Erdal Aydın kardeşler yerli ve yabancı filmlere çizme üretiyor. Birçok Hollywood yapımının yanı sıra Türk dizileri için de özel tasarımlar hazırlıyorlar. Şimdi bu atölyeye yakından bakalım. Kovboy filmleri ve çizgi romanlardan etkilendiler. İki ayakkabı ustası kovboy çizmeleri üretmeye başladı. Erhan ve Erdal Aydın kardeşler kırk yıl önce Beyoğlu'ndaki bu iş yerini açtı.
Askere gidene kadar kalfalık, çıraklık dönemimiz oldu. İşte imalata başladık abi kardeş. İşte ne yapalım, ne yapalım, işte kovboy çizmesi yapalım. Öyle bir girdik biz bu işe. Piyasalar o kadar bir kalabalıktı ki yani herkes yapıyordu yani bu işi. Fakat biz bunu geliştire, geliştire, geliştire tamamıyla el işinde dökerek e, bu zamana kadar getirdik.
Ürettikleri el yapımı kovboy çizmelerine önce Yeşilçam ilgi gösterdi.
Yurt dışında bayağı çalıştığımız dizi filmler oldu. Türkiye'de yerli diziler var. İşte Yahşi Batı, ne bileyim Garo, Arog. Sürekli öyle dizi filmlere falan çalıştık yani. Diriliş Ertuğrul falan onları da yaptık yani.
İki kardeşin ürettiği çizmelere Hollywood'dan da sipariş geldi. Aquaman filminin yıldızlarına özel çizmeler hazırladılar.
Bizim e, kostümcü olan e, arkadaşlarımız sağ olsunlar işte bizi buluyorlar, işte bize teklif ediyorlar, şunu yapalım, bunu yapalım, şöyle geliştirelim. Resim olarak getiriyorlar bize, biz de onu e, ayakkabı olarak imal ediyoruz.
Çok güzel bir duygu. Sonuçta sıfırdan bir malzemeyi ortaya getirip de bunu dünyaya dünyada görmek, yani çizme olarak görmek bizi mutlu ediyor. Yani bu bizim için çok büyük başarı. Bunu sadece iki kişi yapabiliyoruz. Bu işte dokuz tane branş var. Bu dokuz tane branşı iki kişi yapabiliyoruz. Ama ne olur ne mutlu olurduk yani burada insanlar bu işi öğrenseydi.
Erhan ve Erdal kardeşler mesleğin inceliklerini öğretebilmek için yeni öğrenciler yetiştirmek istiyor.
altmış yaşındayım, daha kaç sene daha çalışacağım. Birkaç sene sonra bu işi bırakacağım. Ama keşke benim öğretebileceğim bir insan olsaydı da ben de gurur duysaydım.